Ah Sinan'ım. Altın yine ıslanmış. Pamuklu bezden olmasın?
Nesi varmış pamuklu bezin?
Ah babaannesi, sık da değiştirsem çocuk hep ıslak.
Peki uykusu nasıl?
Geceleri ağlayarak uyanıyor.
Pamuklu bezden. Çünkü pamuklu bezle ıslaklık cildine temas eder. Sağlıklı değil.
Peki ne önerirsiniz?
Ben de anneyim. Oğlum Emre'ye sadece Ultra Prima erkek kullanıyorum. Altı kuru ve sağlıklı. Sen de dene bakalım.
Pamuklu bezle Prima'yı eşit miktarda ıslatalım. Prima'yı ikinci, hatta üçüncü defa ıslatalım. Bir kez ıslanan pamuklu bezin yüzeyi ıslak. Oysa üç kat fazla ıslattığımız Prima kuru.
Bütün gece mışıl mışıl uyudun, keyfin yerinde.
E tabi, cildi kuru. Onun mutluluğu her şeye değer. Artık Ultra Prima'dan vazgeçmek yok.
Ultra Prima erkek, Ultra Prima kız. Altları kuru, bebekler mutlu.
Öf anne, iğrenç kokuyor.
Kızın haklı.
Çamaşır suyu işte. Şu kokusu da olmasa. Ama mikroplara karşı da şart. Baksana küçüğün elleri her yerde.
Sen de bahar kokulu ace kullan. Bahar kokulu ace ile evin mis gibi kokar. Mikropların barındığı yerlerde, mutfağın genel temizliğinde, banyoda lavaboyu, küveti temizlerken mikroplara karşı en sağlıklı sonucu bahar kokulu ace ile alırsın.
Oh, burası mis gibi kokuyor.
Üstelik hijyenik.
Artık içim rahat.
Bahar kokulu Ace. Hijyenik temizlikte gönül rahatlığı, bahar ferahlığı.
Sevdiğinizin sizi daima çılgınlar gibi sevmesini ister miydiniz? Bu aslında hiç de zor değil. Eğer sizi istediğiniz kadar sevmiyor, ilgilenmiyorsa, ilişkiniz zevk vermiyorsa umutsuzluğa kapılmayın. 0900 902 1301'i arayın. Göreceksiniz, sevdiğiniz size nasıl tutkuyla bağlanacak. Aşkta kazanmak sizin elinizde. Arayın, sevdiğinizi elde edin. Yepyeni heyecanlarla kendinize bağlayın. 0900 902 1301.
Hanımefendi, aklınız hala teflon tenceredeyse iyi düşünün. Sizce hangi tencere daha büyük? Hürriyet'inki. Bilin bakalım hangisi daha az kupona? Görüyorum, Hürriyet'inki sadece 32 kupona.
Hürriyet'ten ihraç malı Ördekçioğlu teflon tencere. Herkese sadece 32 kupona. İlk kupon yarın. Hürriyet, büyük gazete.
Teflon tencerenin büyüğünü daha az kupona Hürriyet'ten alın.